Çok fazla ilaçların atılması ile ilgili talepler vardı. Belediyemize bundan da ötürü çok teşekkür ediyoruz. Hastalarımız da bundan ötürü çok sevinçliler.
Fethiye Belediyesi olarak atık ilaçların toplanması ile ilgili bir proje başlatmıştık. seksen üç eczane başta olmak üzere tam yüz dört adet noktamızda atık ilaçlarımızı toplamaya başladık. Bu anlamda atık yönetimine bir atık kodunu daha eklemiş olduk. Hep söylediğimiz gibi doğru atığı doğru kutuya attığımız takdirde çevremizi ve doğal kaynaklarımızı koruyacağız.
Bununla ilgili çok sorun yaşıyorduk daha önce. Hastalar soruyordu. Tabii mekanımız yok. Hani gönüllü olarak topluyorduk bazen. Parayla imha ettiriyorduk bazen. Fakat tabii parayla maddi olarak nereye kadar? Hastaları geri döndürmek zorunda kalıyorduk. Onlar da ister istemez çöpe atıyorlardı. Fethiye özelinde özellikle çok büyük bir sorun bu. Bir de atıldığında toksik olan ilaçlar var. Dokunulduğunda bile. Özellikle o tür ilaçlar için çok büyük bir sorundu. Çok teşekkür ederiz. Harika bir proje oldu.
Siz de evinizde bulunan tarihi geçmiş ilaçlarınızı en yakın sağlık kuruluşuna bırakabilirsiniz.